Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraberce oran analizi nedir? Nasıl analiz edilmeli? Nasıl yorumlanmalı? Bunu inceliyor olacağız beraberce. Daha önceki videolarda bilanço analizi, nakit akışı analizi, gelir tablosu analizi nasıl yapılır bunları inceliyor olmuştuk. Bu analizlerimizi fintables.com'dan yaptık. Fakat oran analizini analiz101.com'dan yapacağız. Çünkü orada oran analizi ücretli arkadaşlar. Tabi orada daha değişken farklı raporlamalar da sunuyor. Fakat analiz 101 oran analizi için yeterli. En azından başlangıç için yeterli diyebiliriz. Videoya geçmeden dostlar beğenip bir cümlelikle yorum atarsanız çok tatlı olur. Abone olduğunuzu varsayıyorum fakat zil bildirimlerini lütfen açmayı unutmayın. Bu tarz eğitici içeriklerden ve fırsatlardan hızlı bir şekilde haberdar olmak için zil bildirimlerini lütfen açın arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Analiz101.com sitesine girdik. Hisse analizleri bölümüne giriyoruz. Mail adresinizle üyelik oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında giriş yaparsınız arkadaşlar. Ücretsiz bir uygulama olduğu için burada reklamlar oluyor. Böyle bunu aşağı çekebiliriz. Alfabe sırasına göre hisseler sıralanmış arkadaşlar. Hemen X bir tane hisseyi seçelim ve analize geçelim. Hisse detayı, bilanço, gelir tablosu, nakit akış tablosu, dikey analiz, trend analizi, karşılaştırma analizi gibi olaylar var ve birçok detay var arkadaşlar. Eğitimsel birçok yazıları, makaleleri var. Analiz 101'in YouTube kanalı da var arkadaşlar. Güzel sunum anlatımları var. Güzel siteler oluşturmuşlar. Gayet başarılı. Ben seviyorum. Siz de takip edebilirsiniz hoşunuza gittiyse. Biz videomuzun konusu olan oran analizi bölümüne girelim arkadaşlar. Öncelikle borç ödeme oranlarıyla başlayalım. Eğer detaylı bir şekilde bunu okuyup daha anlamak istiyorsanız arkadaşlar şu yuvarlak dikkat işareti gibi bir şey var. Burayı tıklayarak detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ben size özetli bir şekilde net kabataslak anlatacağım arkadaşlar. Borç ödeme oranları nedir? Yani bu cari oran, likidite oranı ve nakit oran. Buradaki seviyeler bizim, yani daha doğrusu şirketin borç ödeyebilme yeteneğini gösteren oranlar bunlar arkadaşlar. Örneğin cari oran arkadaşlar. Elimizdeki nakit, mal varlığımız, yani hızlı bir şekilde nakite dönüştürebileceğimiz varlıklarımız ve aynı zamanda alacaklarımızla birlikte kısa dönemli borçlarımızı ödeyebilme yeteneğimizi gösteriyor arkadaşlar. Eğer bu oran 1 ve yukarıysa kafa kafaya geliyor demektir. Yani 1 ise kafa kafayadır. Nakitimizi paraya hızlı bir şekilde çevireceğimiz varlıklarımızı ve alacaklarımızı da tahsil edip ödeyip kurtulabiliyoruz anlamına gelir 1 olması. Örneğin bakın yani şuraya kaça kadar çıkmış bu oran? Mavi. Yani 6.7'ye kadar çıkmış. Yani 5.7 fazlamız bile olduğu zamanlarımız olmuş. Peki en çok hangi oranlarda devam etmiş? 0.45. Yani 0.45 ise açığımız var yani. Nakitimizi, varlıklarımızı, alacaklarımızı üst üste koyduğumuz zaman 0.57'sini ödeyebiliyoruz. Yani %60'ını ödeyebiliyoruz diyebilirim. %40 bir yerlerden kaynak bulmamız lazım. Hani bugün ödemek istersek bunları.
Yani bu anlamı taşıyor arkadaşlar. Eğer likidite oranını açıklayacak olursak o da yine bizim ödememiz gereken bir borcumuz var ve bu borcumuzu, toplam olan borcumuzu elimizdeki nakit ve likit varlıklarımızı ortaya koyarak ödeyebilme yeteneğimizi gösteren oran arkadaşlar. Burada alacağı dahil etmiyoruz. Şöyle bir bakalım. Likidite oranlarının mesela 0.62, 0.60, 0.75 sularında yüzüyor. Demek oluyor ki yani bunlarla birlikte %25 bir açığımız var yine de arkadaşlar. Nakit oranında belli. Elimizdeki sadece nakiti kullanarak bu borçları ödemeye kalktığımızda 0.14, işte 0.15, %10, %20, bazen 0.04, 0.05'lere kadar düşmüş. Bayağı azalmış. Son zamanlarda bakacak olursak 0.06, yani nakit tutmuyoruz. Ya bu oranın birin altında olması sıkıntıdır. Birin çok üstünde de olmaması lazım. Yani şöyle bu kadar çok nakit de olması sıkıntı. Yani sonuçta biz ticaret yapıyoruz. Bu parayı aktif bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bu kadar çok varlık olması, bu kadar çok nakit olması da sıkıntı. Paranın işlemesi lazım. Bu kadar çok alacağımız olması da sıkıntı eğer alacaktan geliyorsa. Burada şimdi bunları tek tek Google'a yazarsanız size daha böyle tekniksel bir şekilde anlatırlar arkadaşlar. Yani Google'daki ilk sıradaki çıkanlar cari oran yazın nedir? Daha böyle tekniksel bir anlam ifade edecektir. Ben o detaylara girmiyorum. Daha kaba taslak, daha anlaşılabilir bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ama yani burayı tıklayıp detaylı bir şekilde A'dan Z'ye öğrenebilirsiniz. Borçluluk oranları, yabancı kaynak oranı, kısa vadeli yabancı ve uzun vadeli yabancı olarak ayrılmış. Yani yabancılardan aldığımız borçlar bunlar arkadaşlar. Yüzde kaçı temsil ediyor? Yüzde kaçı kısa vadeli, yüzde kaçı uzun vadeli. Bu grafiğe baktığımızda bunu görüyoruz. Hem yani geçmişinden günümüze gelen momentumu, grafiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yani %60 yani Türkiye konjektöründe olacak tabii. Çünkü başka türlü borç almanın iş yapılmaz arkadaşlar burada. Ki borç kötü bir şey değildir. Yani bunu işleyip kullanabiliyorsan bundan yana sıkıntı yok. Tabii ama bunu bir bakışta parayı doğru mu kullanıyor, bu borcu alıyor mu, nasıl işler yapıyor, iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor, bunu bir bakışta buradan anlamak kolay değil arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok zaten, anlamak mümkün değil. Benim A'dan Z'ye bütünsel bir şekilde her sektörü, her şirketi bütünsel bir şekilde analiz ettiğim bir puantaj sistemim var. Videosunu sağa sola açıklamaya, video sonuna bırakacağım arkadaşlar. Eğer gerçek anlamda bir analiz nasıl yapılır öğrenmek ve uygulamak istiyorsanız, yatırım stratejilerinizi oluşturmak istiyorsanız mutlaka o videoyu izleyin. Gelecekteki yatırım yolculuğunuza çok büyük ölçüde bir fayda sağlamış olursunuz arkadaşlar. Kar marjlarımız, yani brüt kar marjı. Yani brüt kar marjı, bir malı biz 50 liraya mal ettik, 100 liraya sattık. Ama o malın bize gelişi 50 lira veya ürettiysek üretim maliyeti dahilinde 50 lira. Ama biz bu ürünü pazarlama, reklam, paketleme, ürün geliştirme vesaire gibi ek olan giderleri dahil etmeden oluşan brüt kar marjı oluyor arkadaşlar. Yani İşte biz bir kalemi aldık 50 liraya, sattık 100 liraya ama 50 liraya aldıktan sonra bir paket yaptık ona işte. Bir logo bastırdık, işte reklam verdik, kargoladık vesaire. Bunlar dahil olmadan elde edilen brüt kar marjını gösteriyor arkadaşlar. FAVÖK marjı ise faiz, amortisman, vergi öncesi kardan bahsediyoruz. Yani biz bu satışı yaparken, biz bu ürünü elde ederken borç aldık, faiz ödedik. Bu ürünü üretirken veya satarken bir takım ürünler aldık, işte bilgisayar aldık, işte makine aldık, tarlaya traktör aldık. Amortisman, bu amortisman giderlerini de çıkmadık. Çünkü her ürünün bir amortisman süresi var. Kendini amorti etme süresi var. Bunu da çıkmadık. Ödeyebileceğimiz vergiyi de çıkmadık. Tüm bunları çıkmadan elde edilen karı gösteriyor. Ben bu orana pek bakmıyorum arkadaşlar. Yani brüt kar tabii ki de bakılmalı. Çünkü herkesin, her şirketin ödediği faiz farklı olabilir arkadaşlar. Aynı sektördeyiz ama ben %17 faize para aldım, öteki %20 aldı. Amortisman, her ürünün, her şirketin farklı kullandığı ürünler var. Her şirketin belki farklı bir yazılımı kullanıyor. O onun 10-10-20'yi kullanacak. Belki öteki 5 yıl kullanacak. Bunları bilemeyiz. Vergi. Her şirket aynı vergiyi ödemiyor. Yani ben bu faiz amortisman, vergi öncesi kar olayını yani bu yatırım alanında çok kullanırlar, severler ama benim kafama yatmıyor arkadaşlar. Şirketlere bakıyorum çünkü aynı sektördeler. Biri ortalama %12 vergi ödemiş, biri %4 ödemiş. Neden? Teşvik almış. Vergisini ötelemiş. İhtiyacı olan kalemlerde vergi öteleyebilmiş. Öteki yapamamış. Yani bunlar her şirket için ayrı ve farklı olduğu için ben bunları, o yüzden bu marj benim için çok saçma geliyor gerçekten. Ama seven seveni de çok. Kar marjlarına geçelim. Esas faaliyet kar oranı. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Yani bizim ana faaliyetimden elde ettiğimiz kar yüzde kaç? Dönem toplam net kar oranı kaç? Bu ikisini çok güzel ayrıştırmamız lazım. Bak bunu çok severim. Dönem net karımız bakın burada ne kadar çok yükselmiş. Acaba bu parayı nereden kazandık biz? Bak bunu ben merak eder araştırır bulurum. Esas faaliyet kar oranımız o dönemlerde 2022 12'de %51 iken dönem net kar oranımızı %1.7 1800'lere kadar çıkmış. Yani biz bu parayı nereden kazandık? Yani tek seferlik bir vurgun yapılmış burada belli. Orta ölçekli bir vurgun burada yapılmış. Ama bunun devamı <laughs> gelmemiş. Böyle stabil devam etmiş arkadaşlar. Şimdi burada bir ek not vermek istiyorum arkadaşlar. Elde ettiğimiz paranın net karın geliri nereden geldiğini biliyor olmamız çok önemli. Çünkü esas faaliyetten gelmeyen böyle tek seferlik bir vurgun paraysa tek bir ürün çıkardık. Bu ürün bazlı bir gelir oldu. İşte yeni bir model çıkardık. Yeni bir tasarım çıkardık. İşte yeni bir yazılım çıkardık. Ama o döneme ait bir satıştı ve bitti. Devamı yok yani bunun. Eğer böyle bir şey sattıysa bunu bilmemiz lazım arkadaşlar şirkette. Çünkü eğer bunu bilmeden bu şirketi almaya karar verdiysek, baktık şurada görürsek de karlılık çok yüksek gözükecek çünkü burada bilançoya baktığımız zaman arkadaşlar. Ama halbuki esas faaliyetten gelen paralar burada. Biz onu buralarda zannedeceğiz. Bu sıkıntı. İşte bu tabloyu görmemiz çok önemli. Bu FK oranı, fiyat kazanç oranını etkileyen bir metrik. Sadece fiyat kazanç oranına bakarak yatırım yapan birçok kişi var. Çok büyük bir yanılgı içerisindeler arkadaşlar onlar. Eğer siz böyle yapıyorsanız gerçekten bir durun, düşünün. Çünkü şu şekilde bir tabloda FK oranı olması gerekenden daha düşük gözükecektir arkadaşlar. Yani şuralarda yüzen bir şirketin FK'sı 40 sa örneklendiriyorum. Buralarda gezen bir karlılık olan şirketteki FK oranı 10 olur, 7 olur. En azından %300, %400 daha düşük olur arkadaşlar. Şu an kafadan hesapladım ama net de hesaplasak aşağı yukarı böyle çıkacaktır. Dolayısıyla bu sıkıntı arkadaşlar. Siz ucuz bir şirket aldığını düşünürken halbuki <laughs> sonraki çeyreklerde hisse fiyatı düşmekte olan bir şirketi önceden elinize almış olacaksınız. Bu oran çok çok önemli. Üzerinde çok durdum o yüzden. Kusura bakmayın, uzattım videoyu. Kar marjlarına geçelim. Öz sermaye karlılığımız, para kazandık, varlık oluşturduk. Karlılığımız öz sermayemize oranla arttı mı yoksa azaldı mı? Bu oran bu arkadaşlar. Bu da çok önemlidir. Çünkü ne kadar az öz sermaye ile ne kadar çok kar getirebildik. Veya öz sermayemiz arttıkça karlılığımız daha hızlı arttı mı? Veya öz sermayemiz azaldıkça karlılığımız arttı mı mesela? Böyle şirketler olursa eğer hisse fiyatı gerçekten güzel bir yükseliş gösterir. Çünkü düşük bir sermaye, yüksek karlılık her zaman iyidir arkadaşlar. Ama bu tabii her zaman bu tarz şirketleri bulmak da kolay olmaz. Öz sermaye karlılığımıza bakalım. Yani bu oran giderek yükselmeli ama buralarda bakın şöyle bir düşüş trendi içerisine girmiş. Sonrasından hafif yataya bağlamış ama minik de olsa bir yükseliş trendi içerisinde olmuş. Yani bu yüksek yüksek olmalı arkadaşlar. Giderek yükselmeli. Aktif karlılık, yani aktif karlılığımız işte arkadaşlar. Bu oranda tabii ki de giderek yükselmeli. Ne kadar yükselirse o kadar iyi olur ama aktif karlılığımız son dönemlerde gerçekten sıfıra bağlamış. Yani bu hoş değil arkadaşlar. Stok devir hızı, alacak devir hızı, ticari borç devir hızı. Çok büyük önem teşkil etmiyor bunlar aslında ama arkadaşlar yine de göz ucuyla da olsa bakmak zorundayız arkadaşlar. Yani stok devir hızımız çok yüksek olursa ne olur? Yani malları satamıyoruz demektir. Bu gelecekte net kara yansıyacak demektir. Hisse fiyatı düşecek demektir arkadaşlar. Alacak devir hızımız çok yüksek olursa ne olur ki belli bir zamanda gerçekten 160 günlere kadar çıkmış alacak tahsil süremiz. Yani Türkiye ortalamasına bakarsak sektörel ortalamaya da bakıp karar vermemiz gerekiyor. Sadece bir şirkete bu şekilde bakıp karar vermemiz doğru olmaz. 160 gün hani yükselmiş ama neye göre yükselmiş? Belki de sektörel ortalama 500 günde topluyor parayı. Bunu bilemeyiz. Bunu bilmenin yolu da onu da yarın atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü o analiz 101'de yok. Sektörel bir şekilde analiz yapmamız gerekiyor. Sektörün diğer oyuncularıyla kıyaslama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sektörün ortalamasıyla kıyaslama yapmamız gerekiyor. Bu kadar çok bir sürü şeyi biz nasıl yapacağız diye düşünüyor olabilirsiniz belki de. Yani bir hisse alacağız, bir şirket alacağız. Hadi şirkete ortak olacağız. Şirkete ortak olsak bu kadar analiz yapıp düşünmeyiz diye düşünebilirsiniz. Var arkadaşlar, bu işin çok kolay bir yolu var. Bunları eğer puantaj sistemi videomu izlerseniz nasıl hızlı ve kolay bir şekilde analiz yapıp sürekli büyüme potansiyelinde olan şirketleri hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. Sürekli 10 kat, 50 kat, 100 kat gidecek şirketleri nasıl bulup çıkartıyoruz? Doğru alım seviyelerini belirliyoruz. Bunun Bunları görebileceksiniz. Ama öncelikle olaylara bir vakıf olun arkadaşlar. Neyle karşı karşıya olduğunuzu bilin. Eğer başlangıç seviyesindeyseniz mutlaka bu temel analiz eğitim serisini mutlaka bitirmelisiniz arkadaşlar. Teknik analiz eğitim serisinde bitirin ve bununla birlikte hisse senedi nasıl seçilir eğitim serisinde bitirmeniz gerekir arkadaşlar. Yani toplasak belki bir 50 video olacak tamamladığımda ama bu videoları bitirdiğinizde arkadaşlar yatırım hayatınız sürekli bir pump halinde kalacak arkadaşlar. Çünkü sürekli yükselişte olan hisseleri portföyünüzde barındıracaksınız. Puantaj sistemi endeksteki 500 şirket arasından en iyi 50'nin içinde bir onluk portföyü sürekli portföyünde taşımaktır. Yani sürekli bunu taşıdığınız zaman giderek zenginleşirsiniz. İsteseniz de istemeseniz de bu böyle gerçekleşir arkadaşlar. Ama bir neyle karşılaştığımızı, daha doğrusu neyle karşı karşıya olduğumuzu bilelim. Ne yapmamız gerektiğini bilelim. Eğer yanlış bir şey yapıyorsak bunu bulup çıkaralım, düzeltelim. Ben bazıları soruyor. Ben 2 yıldır işte yatırım yapıyorum. İşte borsa düşüyor, benim param da azalıyor. Borsa yükseliyor, benim param da yükseliyor. Tamam, belki de güzel bir hisse buldun. Biraz analiz yaptın. Doğru bir hisseyi buldun ama doğru noktada çıkış stratejisi oluşturmadıysan, konjektörü takip etmediysen, nereden nereye geçmen gerektiğini bilmiyorsan yine de bu senin için sıkıntı olur arkadaşım. Çünkü belirli bir dönemde piyasa sana para verir, belirli bir dönemde verdiğini alır. Buna izin verdiğin için alır. Yoksa eğer sen doğru zamanda çıkış yapmayı bilmiş olsaydın, en azından doğru bir güvenlik stratejisi oluşturmuş olsaydın arkadaşım, bu tarz bir şey olmayacaktı. Bu dediğim tabii ki de tüm borsalar için de geçerli arkadaşlar. Her şeyin başına eğitimi koyun. Bu şekilde yolculuğunuza devam edin. Hiçbir şekilde ben oldum tamam, bundan sonra piyasayı her türlü para kaldırırım moduna kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Her yatırımcı bazen şu moda girme potansiyelini taşıyor. Bu kanalı açmamın amacı zaten bu arkadaşlar. Hem puantaj sistemi sizlere tanıtım, sürekli bir kazanç halinde kalmanızı sağlamak ve aynı zamanda kendi düştüğüm hataları sizlere düşmesini istemiyorum arkadaşlar. Faaliyet döngüsü süresine geçelim. Stok devir süresi, alacak tahsil süresi, ticari borç ödeme süresi arkadaşlar. Yani buradaki zaten mantığını anlamamız lazım. Stok devir süresi, yani bir stoğu ne kadar sürede devrediyoruz? Bu oran ne kadar düşük olursa o kadar hızlı bir şekilde çark dönüyor demektir yani arkadaşlar. Örneğin şu koyu mavi şuralarda mesela sıkıntı olmuş. Ürettiğimiz bir part ürünü çevirmemiz epey bir zaman almış olduğu anlamına geliyor bu arkadaşlar. Ama bu olabilir. Dönemsel olarak olabilir. Buna hani iyi ya da kötü dememiz için dediğim gibi sektörüyle bir analiz gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sektörün diğer oyuncularıyla analiz ettikten sonra ancak diyebiliriz ki bu alanda iyi, bu alanda kötü. Ama tek bir alan bazlı da bu iyi, bu kötü dememiz de bir şey ifade etmez. Tüm alanlarda kim iyi, kim kötü belirleyip kimlerin daha iyi olduğu, en iyi 2, en iyi 3, en iyi 5'leri çıkartıp sonrasında da yine işimiz bitmiyor. Hisse performansını ölçmemiz gerekir arkadaşlar. Yani hisse volatil seviyesini etkileyen bazı kalemler var. Yani majör kalemler var arkadaşlar. Hisse fiyatını etkileyen 5 majör kalemi bildikten sonra bu analizleri de gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar güncel puantaj sistemimizle birlikte sürekli karlılığa geçeceğiz. Ya ben bugün çok anlattım bunu ama gerçekten bu puantaj sistemi ben herkes bilsin istiyorum. Çünkü bir sürü analiz programı var arkadaşlar. Ya bu kadar çok analiz programı 500 lira 1000 lira ama yine de inanın 5 para etmiyor. Benim kendi Excel'de yazdığım, bulduğum, çıkardığım program gerçekten çok daha faydalı. Ya ben bunu ayrıca satmaya falan çalışmıyorum arkadaşlar. Böyle bir düşünce <laughs> gelmesin. Kanaldaki videolara bakın. Ya ben bunları zaten ücretsiz bir şekilde sektörel analizlerini paylaşıyorum. Hisse analizlerini paylaşıyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Alacak tahsil süresi. Yani alacağımız ne kadar hızlı tahsil ediyoruz. Yani çok hızlı bir şekilde alacak tahsil ediyoruz. Bak 0 gün. Neredeyse sanki hiç borç vermiyoruz. Cari çalışmıyoruz gibi gözüküyor burada. Yani bu iyi bir şey demek ki. Ticari borç ödeme süresi. Ticari borcumuzu şu dönemlerde biraz sıkıntılı bir olmuş. Yani bayağı bir uzun bir süre bu ödenmemiş ticari borçlarımız ertelenmiş, ötelenmiş, faiz borcu olarak gelmiş. Ama sonunda sıkıntı çözülmüş, para kazanılmış, ödenmiş. Faaliyet döngüsü süresi. Faaliyet döngüsü de yani tüm bu olan olayların genel döngü ortalamasını gösteriyor arkadaşlar. Yani bu ne kadar sıfıra yakın olursa bu oran o kadar iyidir arkadaşlar. Ne kadar uzaklaşırsa o kadar sıkıntı anlamına gelir. Eksi olarak uzaklaşması, yani bir miktar eksi uzaklaşması sıkıntı olmaz. Bir miktar artı uzaklaşması da sıkıntı olmaz ama nötr kalması her zaman iyidir arkadaşlar. Para girdisi çıktısı çok hızlı olduğu anlamını teşkil eder. Yıllıklandırılmış satışlarımız, bu oran tabii ki de satış, yani ne kadar yüksek olursa o kadar iyidir ama son dönemlerde bir sıkıntı içerisinde olduğunu görüyoruz şirketimizin. Evet dostlar, oran analizimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Bu kalemleri detaylı bir şekilde araştırıp öğrenebilirsiniz. Bu videoyu bir kez daha izleyebilirsiniz. Ve yarın atacağım detaylı oran analizi, yani sektörel analiz ve geçmişiyle kıyas. Yani bir şirketi tek başına böyle analiz etmeniz, bilançosuna bakmanız hiçbir şey ifade etmez arkadaşım. Yani burada yapılması gereken sektörün diğer oyuncularıyla kıyaslanması ve kendi geçmişiyle kıyaslanması ve puanlanması. Yani bu çok böyle zahmetli olabilitesi olan bir şey gibi gelmiyor ama analiz seven arkadaşlar bu puantaj sistemime bir baksın. Gerçekten işinize yarayacak bir şeyler var orada. Analiz sevmeyen arkadaşlar da en azından videoları izlesin, fikir sahibi olsun arkadaşlar. Evet, bu videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.